Merhabalar Tuğsan Bey, öncelikle hoş geldiniz etkinliğimize.
Hoş bulduk.
Etkinliği nasıl buldunuz, nasıl değerlendirirsiniz?
Etkinlik çok güzel, çok değerli arkadaşlarımız buradalar.
Hı hı.
Bizler de bir konuşma yaptık.
Hı hı.
Gayet keyifli geçti. Devamını bekliyoruz. Özellikle Web3 ile ilgili olması, Coinox'un da arkasında olması bizi mutlu ediyor böyle işleri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki Türkiye'deki Web3 ekosistemindeki gelişmeleri nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle, Web3 ekosistemine Türkiye ve Türkiye komünitesi bence hızlı ayak uydurdu.
Hı hı.
Hızlıca Web3'e doğru bir ilerleme kaydediyoruz. Ama şöyle bakmak lazım. Daha Web3 ekosistemi çok küçük.
Hı hı.
Ve Web2'ye tabii bir alışkanlığımız var. Onun üzerine inşa edilen bir ekosistem. Daha iyi noktalara gelecektir.
Hı hı.
Bence Türkiye kripto para tarafında ve Web3 tarafında yeni teknolojiler üreterek dünyada adından söz ettirebilir.
Hı hı.
Bu tarafa evrilmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Peki Türkiye'de güçlü bir topluluk oluşturmak için önemli olan faktörler nelerdir?
Güçlü bir topluluk oluşturmak için en önemli faktörlerden biri tabii ki bu konuyla alakalı Web3'ün nereye gideceğini insanlara doğru anlatmak, doğru bilgi vermek.
Hı hı.
Çünkü hala daha Web3 dediğimiz zaman birçok yatırımcı tamam Web3 ile alakalı projelere yatırım yapıyor olsa da birçok yatırımcı hala neye yatırım yaptığını bilmiyor.
Hı hı.
Tabii doğru community oluşturmak için buranın geleceğini biraz anlatmak, buranın da şöyle söyleyeyim hani bebek olduğunu anlatmak ve ileride çok daha iyi noktalara gelecek bir projeye ya da bir şirkete yatırım yaptığını bildiğini anlatmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde community bilgilenerek daha da büyüyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı, anladım. Çok teşekkür ederim fikirlerinizi bizimle paylaştığınız için. Bugün burada sizleri görmek de bizim için çok büyük bir mutluluktu.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Herkese güzel bir panel diliyorum.
Çok teşekkürler.